MHP'ye Gaziler, Malüller, bu derneklerin uzun bir adı var. Onu biraz sonra söyler
Evet.
telefona bağlayacağımız konuğumuz. Siyah çelenk bıraktılar. MHP tarihinde bir ilk yaşandı. KJ5 Mücahit. KJ5. Ve DSF'yi de verelim. Niye geciktik bu kadar? Evet. Siyah çelenk bıraktılar.
Evet.
Ve bu siyah çelenk bırakıldığı zaman da tabii bazı açıklamalar da oldu. Ama biz eğer şu görüntü ekrana gelirse, evet, önce bunu görelim sevgili izleyiciler. Bu MHP tarihinde bir ilk oluyor. MHP'ye milliyetçilik adına bir siyah çelenk bırakılıyor kapısına. Bu MHP tarihinde bir ilk. Bu çelengi bırakanlar harp gazileri, malulleri, şehit yakınları, anaları, babaları. Evet, o DSF niye dondu? DSF'yi oynatalım tekrar. Evet. Görüyorsunuz böyle geliyorlar. Ve fotoğraflara geçelim Mücahit. Fotoğraflara geçelim. Sevgili izleyiciler, bu Afyon'da oldu. Ve Afyon'daki MHP İl Başkanlığı'nı, orası aynı zamanda Merkez İlçe Başkanlığı, o binanın önüne bırakıldı bu siyah çelenk. Siyah çelengin üzerine de yakışmadı diye yazıldı. Evet, herkes bu süreci konuşuyor. Hepimiz konuşuyoruz. İşte Öcalan şu çareyi yapacak mı? İşte DEM heyeti kimle ne konuştu vesaire. Bir tek Özgür Özel söylemişti. Demişti ki biz şehitlerin, gazilerin, malullerin hem kendilerinin, yani kendilerini derken şehitlerin değil tabii, şehit yakınlarının, bunları kendilerine soracağız. Onların da düşüncelerini alacağız. Öyle toplumda tek taraflı bir karar alınması ve bir tarafın olduğu gibi yok sayılması söz konusu olamaz diye bir cümle sarf etmişti. Çok doğru bir cümleydi o. Nitekim de bunu yapıyordu. Ama bu şehit yakınları, gaziler, maluller zaten harekete geçmişler bile. Afyon'da bu oldu. Şimdi kendisini tanıtacak. Telefon attığımızda bir şerefli gazimiz var. Harp malulümüz var. Aslında orada ekranda da görüyorsunuz. Başında kebiyle, herkesin başında olan üniformasıyla İsmail Kumartaşlı.
Evet.
İsmail Bey merhabalar.
Merhaba, hayırlı yayınlar efendim.
Sağ olun. Önce bir derneğinizin adının açılımını tam olarak söyler misiniz?
Tabii. Efendim, tabii öncelikli olarak ben bir çok sıcak bir gelişme var. Onun şoku halindeyiz. Onu bir anlatayım müsaadenizle, eğer müsaadeniz olursa. Yani şok üstüne çok yaşıyoruz bu ara.
Estağfurullah.
Şimdi Afyonkarahisar Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Taytak 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle kendi ilçesi bulunan Bolvadin ilçemize bir kahvaltı programı düzenlerken biraz önce canlı yayında Abdullah Öcalan beyefendi 2 gün sonra bir açıklama yapacaktır diye bir söylemde bulundu. Tepkiler şu anda Afyon yıkılıyor. Biz şehit aileleri, gaziler şu anda zaten şok üstüne çok yaşıyoruz.
Bir daha tekrarlar mısınız İsmail Bey? Kim, nerede yaptı bu açıklamayı? Bir daha tekrarlayın lütfen.
Afyonkarahisar Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Taytak Bolvadin ilçesinde
Bir daha lütfen. Benim de kulağımda reji vardı.
evet.
Bir daha tekrarlar mısınız?
Afyonkarahisar MHP Milletvekili Mehmet Taytak Bolvadin ilçemizde 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğu kahvaltı programında tüm canlı yayında gazetecilerin huzurunda Abdullah Öcalan beyefendi gelecek dönemde açıklamasını yapacak dedi. Beyefendi oldu. Terörbaşı, bebek katili. Bunun şokunu yaşıyoruz. Bu hemen 15-20 dakikalık bir olay şu anda.
Vay vay vay. Şimdi Abdullah Öcalan beyefendiydi.
Şu anda konuşmaktan bile yani
MHP milletvekili.
bir kalp, yani gazi olarak ben 400 tane şehit ailesi gazinin temsilcisiyim. Kalbim sıkışıyor şu anda, konuşmakta bile zorluk çekiyorum.
Peki bu gerçekten sıcak bir gelişme. MHP milletvekili Abdullah Öcalan'a beyefendi diyor. Aslında sıcak gelişme olarak haber müdürümüz Mehmet Güler de eğer yayını izliyorsa sıcak gelişme olarak MHP milletvekili Abdullah Öcalan beyefendi diye hitap etti ve 2 gün sonra
Beyefendi, evet. Ses kaydı da var aslında. Link de gönderilebilir aslında da var şu anda, ses kaydı da var.
evet, pardon, ben bir açıklamamı yapayım.
Medyada dönüyor şu anda.
2 gün sonra
Tamam.
Abdullah Öcalan beyefendi 2 gün sonra açıklama yapacak diyor ve bu Afyon'da infiale neden oluyor.
Evet, evet.
Çünkü MHP milletvekili beyefendi diye hitap ediyor.
Doğru, doğru.
Ya Abdullah Öcalan diye hitap edenler bile bu ülkede ne cezalara çarptırılmıştı.
Evet.
Şimdi
Doğru.
size şunu soruyorum.
Evet.
Barış tekrar gelecek diye bir şey söyleniyor. Şimdi bu söylem çerçevesinde de Abdullah Öcalan'ın terörist başının silah bırakma çağrısı yapacağı söyleniyor.
Evet. Evet.
Siz gaziler olarak ve temsil ettiğiniz şehit ailesi ve yakınları olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Sizin de ilk programın başında dediğiniz gibi kendimi tanıtayım. Ben Malul Gazi, Piyade Uzman Çavuş İsmail Kumartaşlı.
Evet.
11 Temmuz 2004 tarihinde Şırnak'ta görev yaparken bölücü terör örgütü mensuplarının yolumuza döşemiş olduğu uzaktan kumandalı mayın patlaması sonucu ağır yaralanmış, kucağında da bir devresine arkadaşını şehit vermiş. 3 yıl tedavinin sonucunda gazi olarak hayatına devam etmeye çalışan ve bu süre içerisinde de 1915 yılında 110 yıl önce kurulmuş Enver Paşa'nın talimatıyla kurulmuş olan Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Afyonkarahisar Şube Başkanlığı'nı 15 yıldır şerefli bir şekilde temsil noktasında yürütmeye çalışan bir gaziyim. Derneğimiz 2847 sayılı kanuna göre kamu yararına çalışan Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı asker kökenli bir dernektir. Kanun gereği isminin başında Türkiye kelimesi vardır ve genel merkezi Ankara'dadır. Şu anda da Türkiye genelinde 54 ilde il şube başkanlığı, 45 ilçe merkezi temsilciliği olan bir kamu yararına çalışan dernektir.
Evet, şeye gelelim şimdi İsmail Bey. İsmail Bey, süremiz daralıyor. İsmail Bey, süremiz daralıyor.
Evet.
Şimdi sizin görüşlerinizi alalım.
Evet. Biz kesinlikle kabul edemeyiz. Bebek katili terörist başıdır. Terörle müzakere olmaz, mücadele olur. Kaldı ki zaten bu mücadele başarıyla sonuçlanmıştı. Şu son 3 yıldır bizim Afyonkarahisar'ımıza 3 tane şehidimiz geldi. İkisi Kuzey Irak'tan, bir tanesi Suriye'den. Zaten bizim 3-4 yıldır Afyon'umuza veya Türkiye'nin herhangi bir iline işte Hakkari'den, Diyarbakır'dan, Tunceli'den, Şırnak'tan bir şehit gelmiyordu ki. Terör bitme noktasında diyordunuz zaten, ayakkabı numaralarını biliyordunuz teröristlerin. 3-5 tane çapulcu kaldı diyordunuz. Neden diz çöktünüz şimdi bebek katili terörist başıyla pazarlık ediyorsunuz? Bunun biz zaten anlamakta en büyük bunu zorluk çekiyoruz. Öbür taraftan en büyük tepkiyi evladını veren anne babalar, eşini veren eşler ve babasız büyüyen çocuklar veriyor bu tepkiyi. Bunların hakları, onların umut hakkı yok muydu bu ailelerin? Bizlerin el ayağı bacağı kopan gazilerin umut hakkı yok muydu bizim?
Onun için bu süreçte bizim her şeyden önce çok kalbimizi kırdılar. Hele hele Milliyetçi Kanat, işte Milliyetçi Hareket Partisi yetkililerinin bu söylemler içerisine girmesi tamamen bizim camiamıza çok büyük travma yarattı. Bütün anne babalarımızın şeker, tansiyon, kalp, bütün değerleri değişti. Hepsi şu anda hastanelerdeler.
Evet. Peki.
Gece sabahlar olmuyor bizim için.
İsmail Bey, duygularınızı, düşüncelerinizi anlattınız. Biz de görevimiz olarak bunu canlı yayında ekrana getirdik. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Yaşamınızın
Bize de söz hakkı verdiniz. Biz de size teşekkür ederiz. Tüm izleyicilere de saygılarımı sunarım.
bundan sonrasında ağrısız, sızısız ve yine bu ülkeye hizmet ederek yararlı işler yapmanızı umuyoruz, diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Hürmetler, selamlar. Sağ olun.
Atilla, çok kısa bir şekilde yorum alacağım. Ondan sonra bir reklam arasına gitmek durumundayım ve seni de maalesef bir meslektaşımızı ve bir yakınını kaybettin. Onun cenazesini uğurlayacağız. Evet.
İsmail Özelçinler İzmir basında çok önemli yeri olan bir gazeteci abimdi. Beraber çok uzun yıllar çalıştık. Onu toprağa vermek üzere ayrılacağım. Keşke hiç olmasaydı, devam etseydik.
Mekanı cennet olsun.
Şimdi burada amin.
Evet.
Burada İsmail Başkan'ın Afyon'dan seslendirdiğine söylenecek bir kaç cümle var. O da şu. Onlar bu ülkenin toprakları için çok genç yaşta şehit olan ve toprağa düşen insanların temsilcileri. Onların gönül rızası, onların affediciliği, onların bu ülke topraklarında şehit olan ve gazi olan insanların olurunun alınması noktasında duyarlı davranılması gerektiğini düşünüyorum. Bu haklılar. Yani ben şimdi gazetecilik dönemimde, sonrasında milletvekiliyken hep şehit ailelerini ziyaret etmişimdir. Bayramlarda, özel günlerde.
Evet.
Hepsi evlerinin bir odalarını bir müze haline getirmişler. Küçücük müzeler haline. Oğlunun giydiği postallar, oğlunun giydiği askeri elbise, fotoğrafları, her şeyi onunla yaşıyor.
Evet. Toparlayalım, toparlayalım.
Bu şehit ailelerini anlamak gerekiyor, dinlemek gerekiyor. Yani onlarsız bu iş kadük kalır gibi düşünüyorum. Yani onların olurunun çok önemli olduğunu düşünüyorum Fatih'ciğim.